Merkezinde bir araya gelelim. İnşallah kahvaltımızdan memnun kalmışsınızdır. Sizlerle kongrede söylediğim gibi daha sık sık bir araya geleceğimizi söylemiştik. Zafer Bey'in şu anda dernek yönetiminde olması, sizlerle iletişim noktasında köprü kurması bizim için de bir avantaj. Sağ olsun, ben kendisine teşekkür ediyorum. Faaliyetler noktasında çok bahsetmek istemiyoruz. Çünkü önümüzdeki cumartesi günü, bu cumartesi günü, bir sonraki cumartesi bizim kahvaltımız olacak. <clears throat> Orada biz hem fuarla alakalı hem dernek merkeziyle alakalı açıklamalar, görseller, sunumlar yapılacak. Bugün söz sizin diyoruz, biz sizi dinleyeceğiz. Sizlerin bizden bir talebi, bir isteği veya bölgesel <clears throat> bir talebi varsa bunları dinleyeceğiz. Elimizden geldiğince birbirimize yardımcı olmak zorundayız. Birbirimizi dinlemek zorundayız. Mutlaka sizin, bizim, herkesin eksikleri var. Biz eksik tarafından değil, işin dolu tarafından hep baktık. Ben beş yıldır bu noktada taviz vermedim. Ben karşımdakinin eksiğini değil, güzel tarafı nedir, dolu tarafı nedir? Hep bundan baktım. Bundan da bakmaya devam edeceğiz biz dernek olarak. Ben katıldığınız için, geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrar afiyet olsun. on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ümit Bey, senden devam edelim istersen.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Önce kendimi tanıtayım. Ümit Durul, bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum.
On beş dakika çek.
Çekmeköy'de yaklaşık on beş on altı yıldır inşaat ve otomotivle ilgili sektörlerdeyiz. Ee, geçen dönemde Yücel Başkan'la gene beraberdik. İki dönemdir devam ediyoruz sayman olarak. Ee, on Ocak Gazeteciler Günü'nüz tekrar kutlu olsun. Hoş geldiniz.
İstanbul'da mıydın sen? İstanbul'da mıydın?
İstanbul doğumluyum dedim.
Eren Bey.
Eren Meral, e, Meral İnşaat ve Meral'e Motors'un sahibiyim. Burada birçok kişiyle tanışıyoruz zaten. E, hepiniz tekrar hoş geldiniz. on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz tekrar kutlu olsun. Şeref verdiniz, iyi ki geldiniz. Hepinize teşekkürler tek tek.
Sıla Hanım, sizi dinliyorum.
Ee, hoş geldiniz. Avukat Sıla Yağcı ben. Ee, Çekmüder'de yeniyim. Ee, yönetim kurulu üyesiyim. yirmi üç yıldır Çekmeköy'de ikamet ediyorum. Ee, on Ocak e, Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. İyi ki geldiniz.
Sayın Başkan. Artık sizden devam edelim artık.
Gökhan Balcı, Yurtta Haber Gazetesi imtiyaz sahibiyim. İstanbul doğumlu değilim, Karslıyım. Ümit de bizim.
Kars'ta, Kar, Kars'ta mı doğdun?
Evet, Karslıyım, çok şükür.
Ya e, teşekkürü beklemeden yapılan tek meslek bana göre gazetecilik mesleği. Ben e, şu geçtiğimiz günlerde bir olay yaşadım. Yılbaşı gecesi. E, bu Mustafa Sarıgül ve ekibi, il başkanı da şeyi, taksici esnafını geziyor. İşte farklı meslek gruplarını geziyor. En sonunda haber yaymaları için bize gel dediler. Onlara gece çalıştığı için teşekkür ettiler. Bize çalışmaya <laughs> devam edin dediler. Ve ben o gün şunu yazdım. Hem genel başkanlarına hem de il başkanına. Teşekkür beklemeden tek hizmet eden sektör biziz. Meslek grubu biziz. Bakın dedim, onları geziyorsunuz ama sokaktaki muhabirlere, yanınızda dolaştırdığınız muhabirlerin hiçbirinin adını geçirerek veya gazeteci e, meslektaşlarımıza teşekkür etmeden direkt haberleri attınız dedim. Yani e, biz sadece on Ocağa takılı kalmıyoruz. Biz her gün sokaktayız. Aslında bizim sorunlarımız şu anda maalesef daha fazla. Bu sorunlarımızın artık gündeme gelmesini istiyoruz. En çok eleştirilen mesleğiz ama en çok yardım istenen mesleğiz. Başı dara düşen hep bizi görüyor. İşi bittikten sonra lanet ediyor. Böyle de bir mesleğe sahibiz ama haberciyiz bizler. Habercilikte önemli bir, bizim dinimiz açısından da önemli bir şey vardır, e, anlamı vardır. E, bugün bizleri burada ağırladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum ben de. Hem meslektaşlarımın da gününü kutluyorum. Uzun zamandır bizler de bir araya gelemiyorduk pandemiden dolayı. Bugün burada herkesin tekrardan toplanmasına da vesile olduğunuz için size ve yönetiminize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ümit Şener, Bizim Bölge Gazetesi Genel Yayın Yönetmeniyim. Ee, on Ocak Gazeteciler, Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle verdiğiniz kahvaltı için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İncelediğiniz için sağ olun. Ee, tekrar başarılarınızı diliyoruz.
Evet. Teşekkür ederim. Bir ziyade olsun. Bize hatırlamanız en azından e, bu bile bir değerdir.
Yok, siz hiç unutmadık. Yoksa ben geleyim.
Eyvallah. Eyvallah. Yani unutmazsanız unutulmazsınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Buyurun Mahmut Abi.
Mahmut Boydak, Metropol Gazetesi. Ben de Yozgat doğumluyum madem herkes söylüyor, <laughs> tamam mı? Allah'a şükür. Başkanım her şeyden önce teşe- teşekkür ederim. Yani şimdi yılda bir kere sizin gibi işte ne bileyim değerli insanlar gazete şey yapıyor, onur ediyor, gazeteciler gününü kutluyor ama ondan sonra bir yıl nasıl geliyor, nasıl geçiyor inan ki bilmiyoruz yani. Ee, siz şey yapmasanız, haber vermeseniz yani biz onu da unutuyoruz yani ben şahsen kendim on Ocak Gazeteciler Günü hiç aklıma gelmiyor yani böyle şey yapmıyor ama sizin gibi değerli insanlar işte şey yaptığı zaman
Yok, öyle deme Mahmut abi.
Sen bile hatırlamasan adam nereden hatırlasın?
gerçekten öyle. Ben her şey için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar dilerim size.
Eyvallah.
Eşref Taş, Etraf Gazetesi'nde Zafer Bey'le beraber çalışıyoruz. Değerli abilerim, gazeteciler günü kutluyorum. Ee, teşekkür ederim.
Gürhan Demirtaş, Flash Haber Gazetesi. Bizi unutmadığınız için, kahvaltı ağırladığınız için teşekkür ederiz. Ayrıca Zafer Bey, Ümit Bey ve Eren Bey'e de teşekkür sunarım.
Hiç unutmadık. Hiç.
Var olun.
Halit Soytürk, Sancaktepe News Caddemiz Gazetesi. Teşekkür ederim.
Ya sadece hani tanışmadan ziyade ne olur ya, fikir olur, düşünce olur. Bununla alakalı da gidebiliriz arkadaşlar.
Tanışmadan sonra da devam edelim.
Başka derine inersen çok
yok.
Ben de.
Sen de değil abi.
Ee, ismim Şaban Saraman.
Niye ben de değil ya?
Tevfik Bey ile beraberiz. Ee, onunla beraber geldik. Ee, on Ocak e, Gazeteciler Günü'nü hepinizi kutluyorum.
Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun. Durmuş abi.
Tevfik, Tevfik abi.
Sen ne?